Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minaç'la birlikte, tabii kuzenimle birlikte eski videolarıma, ilk videoma katılan Minaç'la birlikte Brawl Stars oynayacağız. İkinci, üçüncü gibi bölümlerde e, Brawl Stars'ın şey yapacağım. Böyle e, e, tabii Minaç söylesene, neydi onun ismi, ben unuttum. Heh, kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle bir gösteri göz atalım. Bu kadar fazla değil. Şu, şu şuraya kadar falan var. Ama ben ne yapacağım? Hiçbir şeyim olmadan Minaç'la yapıyoruz. Hadi Minaç devam.
Bekle Mirza.
Sana bir karakter örneklendirirsem tek olarak bu oluyor. Heh, tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Uhu. Arkadaşlar tele, telefonu olanlar Brawl Stars'ta, yani tabletinden ve telefonu olanlar varsa ne yap, telefon numaranızı biliyorsanız şey yapabiliyorsunuz. Brawl Deli'ye girip mücevher alabiliyorsunuz. Ama denemeyin. E, çünkü e, banlanabilirsiniz.
Aldım.
İnsanlar size telefon numaranızı alıp sizi kandırabilir. Denemeyin. Allah. Kesiştik Minaç.
Ben de.
Ben buradan...
Ben de tamam ben de.
Heh, tamam. Sen o tarafa git, ben bu tarafa gideyim.
Nerede la bunlar arkadaş?
Oradan onları indirelim. Oradalar değil mi?
Arkada. Ben bulamadım.
Nasıl bulamadın ya?
Bakıyorum bakıyorum yoklar.
Ben nerede olduklarını anladım.
Buradalar, tamam buldum onları.
Abo. Tamam sen oradan dal, ben buradan sıkıştıracağım onları.
Aa, burada Poco. Gel sen de.
Bakalım kaç dakika olmuş. Tıt tırı tıt tıt tırı tıt tırı tıt tıt.
Bir dakikaya geliyorum.
Bir dakikaya. Tamam. Üç dakikaya gelirim. Ulan. Neyse ben şey kasayım.
İzle geldim. İzle.
Hı. Buradayım ben.
Kim geldi lan? Miraç beni koru.
Yok, bizim eve biri gel.
Tamam ben beni Allah sen de gittin. <gasps> Oo! Neyse arkadaşlar bir dakikalığına durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Miraç hazır ol. Uuu.